Bu son şansımız.
Orada.
Dolduruyorum.
Yardım edin.
Bir şey isteyen var mı?
Yardım edin.
Teçhizat lazım. Ben kaçar. Teşekkür ederim. Bence kazanmaya devam edin.
Biri bunu alabilir mi?
Hedefim. Mermileri durduruyorum.
Ne görecekler?
Ultim hazır.
Ne görecekler?
Dengesizleştiriyorum.
Dikkat dikkat.
Spike kuruldu. Dikkatimi dağıtmayın.
Ağda düşman. Bir ben kaçar. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı. Reis öldü.
Hızlı hızlı.
Hepsi gitti. Ama ben doymadım. Taraf değiştiriliyor. Son sayı.